Merhaba sevimli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin başrol oyuncusu Demet Özdemir'den yeni görüntüler geldi. Demet Özdemir fotoğraflarını kendi Instagram hesabının story bölümünden hayranlarıyla paylaştı. Demet Özdemir'in birbirinden güzel görüntülerini derleyerek, bir araya getirerek sizin için yeni bir video yaptım. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açıp like etmeyi, yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşene hoşça kalın.